Herkese merhabalar. Egzotik Bahçem kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenip paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sizlere kaktüs bahçemizi göstermek istiyorum. Şöyle gördüğünüz gibi burada Opuntia türlerimizden bir tanesi var. Bu da yine Opuntia ancak farklı bir türü. Bu da şurada gösterdiğimden ve Hint inciri. Bu genelde diğer Opuntia türlerine nazaran daha fazla yetiştirilen bir Opuntia türü arkadaşlar. Bu tarafta da varlar. Bunlar da Hint inciri. O tarafta da Hint inciri var. Ve o tarafta da yine Hint inciri var arkadaşlar. Şöyle burada farklı bir Opuntia türü daha var. Bunu size göstermek istememin en büyük nedeni <clears throat> bu bölgede yabani olarak yetiştirmesi, yetişmesi. Genelde Akdeniz iklimi görülen yerlerde Opuntia türleri yabani olarak bulunabiliyor. Bu bölgede de Akdeniz iklimi görüldüğünden dolayı bu şekilde gördüğünüz gibi yabani bir Opuntia türümüz de mevcut. Şu şekilde gördüğünüz gibi o da. Daha küçük tabii o. İnşallah baharda büyür ve hepsi de meyve verirler. Burada agav kaktüsümüz var. Agave. Sarı sabır olarak da biliniyor. Bu küçük olanı, yavru olanı. Bunların daha büyükleri de var. İnşallah onları da bir sonraki videoda göstermek istiyorum sizlere. Fıstık kaktüsümüz. Çok güzel çiçekleri olan kaktüslerden bir tanesi. Bu şekilde <clears throat> sürünücü tarzda gidiyor. Kavun içi turuncumsu renkli çiçekler açıyor. Ayrıca hatırladığım kadarıyla da kaynana topuzu kaktüsü ile akraba olması gerekiyor. Birazdan kaynana topuzlarını da sizlere göstereceğim. Şimdi kaynana topuzlarına doğru giderken buradaki opuntiyaları da göstereyim. Onlar da yine bu şekildeler. Ayrıca bu opuntiyanın bizde kültürü de mevcut. Toplam dört opuntia türü ve bir de kültürüm bulunuyor bahçemizde. Bunlar kaynana topuzları. Buralarda da varlar. <clears throat> Bu üzerindeki gri şeyler ne diyorsanız arkadaşlar, onlar kül.
Üzerine kül döküyoruz bazen bitkilerin, hastalık falan gelmesin diye. Şöyle diplerinde yavruları mevcut. Bu yavrularından da kolayca üretebilirsiniz ayırıp. Şu şekilde gördüğünüz gibi zaten bu da bunun dibindeydi ancak yanlışlıkla kendisinden ayrıldığı için onu da yan tarafına diktim hemen. Şurada da bir tane var kaynana topuzu. Genelde kaynana topuzları soğuğa dayanıklı oluyor. Yine opuntia'mız. Ancak bu türüne göre de değişiklik gösterebiliyor ve kaynana tür, topuzu türlerini tanımlamak oldukça zor çünkü birçok kaynana topuzu türüne aynı isim veriliyor. Yani hep kaynana topuzu adı veriliyor. Bu yüzden tanımlamak kolay olmayabiliyor. Yine buradakinde de bolca yavru mevcut. Genelde çiçek ve meyvesi ile ayırt etmek daha kolay. Şöyle yine opuntiyalarımız. Burada da küçük bir kaynana topuzu var. Bunu diğerlerinden daha önce dikmiştim. Soğukla araları fena sayılmaz. Genelde eksi beş derece gibi derecelere rahatlıkla dayanıyorlar. Tabi türüne göre soğuğa dayanımı artabiliyor. Bu da kültür arkadaşlar. Şöyle pembeli beyazlı oluyor. Eğer videoda gözükürse, bazen gözükmeyebiliyor. İnşallah kendini toparladığı zaman rengi daha da oturur zaten. Bunları da saksıda bıraktım bilerek arkadaşlar. Ne olur ne olmaz diye saksıda da kalsınlar dedim. Bu ilk aldığım kaktüslerden ancak neden bu kadar küçük diyorsanız, bunun ana bitkisi öldü maalesef ki. Bayağı uzun yıllar oluyor. Sanırım dokuz on yılı geçmiştir. O sonra kendisinden böyle patladı ve güzel bir şekilde büyüdü. Yine burada diğer kaktüslerimiz de mevcut. Bu sığır dili olarak geçiyordu sanırım. Daha önce hakkında video çekmiştim. İsteyenler onu da izleyebilirler. Şu şekilde. Genelde bu kaktüslerimiz soğuğa dayanıklı kaktüsler. Son olarak şurada farklı bir kaktüs daha göstermek istiyorum. Bu benim için çok değerli kaktüslerden bir tanesi. Altın meşale kaktüsü pitayaya benzer. Ancak meyve rengi sarı oluyor. Yani dış rengi sarı. İç kısmı ise beyazımsı oluyor arkadaşlar. O da oldukça güzel ve lezzetli meyveler veriyor. Yine bayağı büyük sayılabilen golf topu büyüklüğünde olması gerekiyor. Meyveler veriyor. Bu şekilde gördüğünüz gibi kaktüslerimiz bu şekildeydi.
Sizlere göstermek istedim. İnşallah baharda tekrardan çekmek de istiyorum. Bugünlük videomuz bu kadardı. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.